Merhaba EkoKaz ailesi, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir internetten tamamen ücretsiz ve yatırımsız bir şekilde görev yaparak para kazanabileceğiniz bir tane siteyle karşınızdayım. Hatta bunun uygulaması da varmış, yani uygulamasını da indirebiliyorsunuz. Ee, bu konuda bana destek olan medyadayız nokta com sitesine de ayrıyetten teşekkür ederim arkadaşlar. Çünkü birçok e, fikir konusunda oradan danışıyorum. Onun dışında videom hoşunuza gittiyse bizlere destek olmayı unutmayın. YouTube'da yeniyiz arkadaşlar ve burada bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Onun dışında kanalımızdaki diğer videolarda göz atabilirsiniz. Her gün saat on beş sıfır sıfırda yeni video kanalımızda yayında olacaktır. Onun dışında maalesef açıklama kısmına indirme linki, oyun linki veya Telegram kanalım linkini ekleyemiyorum. Eklesem de bu linkler çalışmıyor arkadaşlar. Bu yüzden ben de şöyle yaptım. Yorumlar kısmına eklemekteyim. Yorumlar kısmına geldikten sonra resmi e, Telegram kanalım adresini buraya ekledim arkadaşlar. Buna basarak resmi Telegram kanalıma katılabilirsiniz. EkoKaz Telegram kanalına kesinlikle katılmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar paylaşmış olduğum uygulamadır, oyundur, sitedir linklerini ben genellikle mesela oyun linki diye paylaşmışım ve video linkini de aynı şekilde eklediğimden dolayı bu videonun yayınlandığı tarihten itibaren arkadaşlar sizler de EkoKaz kanalına gelerek arkadaşlar linkleri, uygulamadır, platformdur, hani kullanmak yani bu videoda anlatmış olduğum platformların linkini ben zaten resmi Telegram kanalımda paylaşmaktayım. Bu yüzden kesinlikle Telegram kanalıma katılın. E, bu videonun yayınlandığı tarihten itibaren zaten paylaşmış olacağım arkadaşlar. Onun dışında gelin isterseniz videomuza başlayalım. Şimdi e, sizlere e, videonun başında dediğim gibi görev yaparak nasıl para kazanabilirsiniz bundan bahsede-, bundan bah-, bahsedeceğim arkadaşlar. Videonun başında dediğim gibi medyadayız nokta com sitesinden ben genellikle oyun oyuna para kazan, e, reklam izle para kazan veya e, görev yaparak para kazan, kendi işini kur para kazan sitesidir, uygulamasıdır, oyunlarıdır. Ben buradan pa-, almaktayım arkadaşlar. Sizler de bu siteyi ve, e, bu siteyi kullanabilirsiniz. Biraz amatörsem kusura bakmayın çünkü yeni başladım ve fazla hakim değilim açıkçası. Gelin isterseniz bugün anlatacağım o, e, uygulamaya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün, e, anlatacağım oyun Direkt görev yap para kazan mantığında çalışan bir oyunmuş. Burada oyun hakkında bizlere bilgiler vermişler. Bu bilgileri de okuyabilirsiniz. Aynı zamanda görseller falan paylaşmışlar. Oyunu indirmek için de buradaki indirme linkine basabilirsiniz. Zaten bizi direkt, e, sitesine atmakta. Aynı şekilde uygulaması da mevcut. Uygulamasını da kullanabilirsiniz. Ben uygulamasını indirdim. Şimdi uygulaması üzerinden anlatacağım. anlatacağım. Aynı uygulaması da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda uygulamasının girişimizi yaptık. Kayıt ol butonuna basmamız gerekiyor öncelikle. Zaten bizi kayıt sayfasına atmıştı direkt, e, linke bastığımız zaman. Kayıt olmak için bizlerden isim, soyisim, ondan sonra kullanıcı adı belirlememizi, belirlememizi istiyor. Ondan sonra e-posta adresi, giriş şifresi, e, buradan telefon numarası, cinsiyet, nerede yaşadığınız ve referans kodu falan bunları istiyor. Sözle-, sözleşmeyi okuduk, kabul ettik dedikten sonra E, kayıt olabilirsiniz. Şimdi kendi hesabıma giriş yapacağım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda e, uygulamamızın içerisine girişimizi yaptık. Burada onaylanmış kanıtlar yazmakta. Yani görev yaptığınız zaman bunları kanıt olarak göndermektesiniz ve görev yaptığınıza dair kanıtları e, onayladılar mı, reddettiler mi veya beklemedi mi, bunları görebilirsiniz. Yani görev yap para kazan mantığında çalışan e, görevler var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki T L, beş T L, onun dışında on T L, yetmiş beş kuruş, elli kuruş. Yani birçok görev olduğunu sizler de görmektesiniz. otuz beş kuruş olsun, otuz beş kuruş, bir T L yirmi beş kuruş. Birçok görev olduğunu tekrardan dediğim gibi sizler de görebilirsiniz arkadaşlar. Aşağı indiğimiz zaman bu görevleri yaptığınız zaman sizler kazanç elde etmektesiniz. Peki ya nasıl mı? Gelin anlatayım isterseniz. Mesela Telegram oyunu, oyunları oynadığınız zaman aynı şekilde para kazanabiliyorsunuz. Onun dışında Play Store'da indirme yaparak para kazanabiliyorsunuz. Gelin isterseniz bu görevden anlatayım. Buna bayağı bir kişi katılabiliyormuş açıkçası. <clears throat> Şimdi arkadaşlar öncelikle yapmamız gereken Play Store, e, yani burada bir buton olması lazım. Aynen, Play Store yazan butona git butonuna basmamız gerekiyormuş. Bastıktan sonra açılan uygulamayı indirip beş yıldız verip yorum yapmamız gerekiyormuş. Zaten burada her şeyin detaylı bir şekilde yazmışlar açıkçası. İşte burada zaten yorum ne ile ilgili olacak bunlardan bahsetmişler. İşte diyor ki uygulama görev yap para kazan uygulamasıdır. E, yorum bununla ilgili olması gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında yedi, en az yedi kelime olması gerekiyormuş. Zaten burada örnek yorumlarda yazmışlar. En iyi yorumlar vesaire. Buna bakabilirsiniz. Onun dışında yorumu yaptınız diyelim arkadaşlar. Yani uygulamayı indirdiniz. Hatta şöyle söyleyeyim. Play Store git butonuna bastık arkadaşlar. Galiba kendi uygulaması aynen öyle. beş yıldız verdikten sonra arkadaşlar bu beş yıldız verdikten sonra bunun ekran görüntüsünü almanız lazım. Ondan sonra tekrardan platforma dönelim arkadaşlar. Ekran görüntüsünü de buraya yüklememiz lazım. Sadece yorum yaptığımız takdirde arkadaşlar iki T L bedava bir şekilde kazanmaktayız. Ve bunun gibi daha çok fazla görev var. Yani işte git şu oyunu indir, bu oyunu indir veya bu görevi yap, şu videoyu izle. Bu tarzda çok fazla görevler yer almakta. Bunları yaptığınız zaman da para kazanmaktasınız. Evet arkadaşlar, görevlerin temel mantığını anlamışsınızdır diye umut ediyorum açıkçası. Yani görevler kısaca böyle yapmaktasınız. Onun dışında çekilişler diye bir yer getirmişler. Burada tamamen ücretsiz bir şekilde, pardon ücretsiz değilmiş. Bu çekilişlere katılma bedeli de varmış. Mesela yirmi bir kuruşunuz varsa yüz adet Instagram takipçi çekilişine katılabiliyorsunuz. Aynı şekilde bir tane daha yüz adet Instagram takipçi çekilişi yer almakta. Burada elli T L'lik bakiye için çekiliş varmış. Bunun katılma bedeli de yirmi beş kuruşmuş. Aşağı indiğimiz zaman mesela on T L'lik var, altı kuruş bu. Onun dışında tekrardan on T L'lik var. beş T L'lik varmış. Mesela buna ücretsiz bir şekilde katılabiliyormuşuz. Bu çekilişe katılma Ha, tamam, bu bitmiş yani bu çekiliş. Yani açıklanacakmış. Açıklandığı zaman da buna maalesef katılamıyoruz. Ee, daha büyük çekilişler de var. Yani çekilişlere katılarak dahi para kazanabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlarınızı da davet ederseniz kendi davet linkinizden yüzde iki ömür boyu e, referans kazancı kazanabilirsiniz. on görevden sonra kazanmaya başlayabiliyor musunuz? Market bölümünden paranızı yani istediğiniz herhangi bir şeyi dönüştürebilirsiniz. Oyun kodu olsun, takipçi olsun, abone olsun, e, birçok hizmet olsun. Buradan satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Para çekme bölümüne geldiğimiz zaman ise minimum yirmi T L bakiye uğraştıktan sonra paranızı banka hesabınıza çekebilirsiniz. Veya papara hesabınıza çekebilirsiniz arkadaşlar. yirmi T L bakiye uğraşmanız yeterlidir. Ondan sonra paranızı çekebilirsiniz dediğim gibi. Onun dışında ne kadar görev yaparsanız seviyeniz de bir hayli o kadar artmakta ve ne kadar fazla seviye artarsa o kadar fazla da para kazanmaktasınız. Şu anda altı T L altmış dokuz kuruşluk da bakiyemiz varmış ve ben sadece iki tane görev yaptım arkadaşlar. Burada daha yüzlercesi yer almakta. Bunları yapabilirsiniz açıkçası. Evet, şu anda yüklendi görevler sayfası ve görmüş olduğunuz gibi birçok görev olduğunu sizler de görmektesiniz. Tabii ki de damlaya damlaya göl olduğu mantığında arkadaşlar. Bu görevleri yaptığınız zaman para kazanmanız da haliyle bir hayli artacaktır. Dediğim gibi yorumlar kısmında arkadaşlar resmi Telegram kanalım olan Ekokaz kanalının e, linkini koydum. Yani bu kanala geldikten sonra buradaki videoyu da aynı şekilde takip edebilirsiniz. E, veya oyun oynayarak para kazanmak istiyorsanız buradaki oyunları da aynı şekilde indirebilirsiniz. Ama onun öncesinde videoyu izlerseniz oyunlar hakkında daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Onun dışında bu videonun yayınlandığı tarihten itibaren aynı şekilde böyle gönder olarak paylaşacağım. Videoda ekleyeceğim ki kafanız karışmasın arkadaşlar. Çünkü bu videoyu ne zaman yayınlayacağım belli değil. Çünkü önceden çıkıyorum bu videoyu. Önceden çekme sebebim de arkadaşlar, eğer müsait olamazsam ve X günü video yayınlayamazsam otomatik olarak bu yayınlanacak. Bu mantıkta düşünebilirsiniz. Böylelikle sizi de videosuz bırakmamış olacağım. Aynı zamanda kanalımdan da gelip buradan görmüş olduğunuz gibi Ekokaz kanalı yazmakta. Bakın hesabından kanalı karıştırmayın. Hesabı basarsanız, e, hesabına basarsanız e, benim hesabıma gidersiniz. Telegram kanalına basarsanız da Telegram kanalına ulaşabilirsiniz. Her neyse videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiği kadar sizlere tamamen ücretsiz ve yatırımsız bir sistem daha gösterdim. E, bu sistemle de aynı şekilde para kazanıp bu paranızı e, çekersiniz arkadaşlar. yirmi T L bakiye de o kadar yüksek bir bakiye değil açıkçası. Onun dışında sistem ödeme yapmakta. Hatta bu sisteme ne daha çok fazla e, nasıl söylesem ki. Gerçi bunları söylemeyeyim çünkü Ee, söylemem doğru olmayabilir. Yani ödeme yapıyor o mantıkta düşünebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız ödeme konusunda. Onu da söyleyebilirim. Her neyse, videomuzun sonuna gel- geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.